Şimdi öyle bir hırsızlık haberi getireceğiz ki ekranlarınıza bu kadarına da pes diyeceksiniz. Bakın, lüks otomobilini sattı. Satarken de yedek anahtarları kaybettiğini söyledi. Teslim etmedi yeni alıcıya. Daha sonra da o anahtarla gidip otomobili nereye park edildiyse çaldı ve anlaştığı bir tamirciye götürdü. O otomobili parçalattırdı ve o parçaları da satamadan polise yakalandı.
Lüks aracını başkasına sattı, sakladığı yedek anahtarla gidip geri çaldı. Parçalara ayrılan o araç bulunduğunda bu hale gelmişti. Akıllara durgunluk veren hırsızlık Esenyurt'ta yaşandı. Lüks otomobilin sahibi olan Muhammed aracını satışa çıkardı. Kısa sürede otomobile talip çıktı. Ancak Muhammed aracını satarken yedek anahtarını kaybettiğini söyleyip sakladı. İddiaya göre ikilinin arasında bir alacak verecek anlaşmazlığı da vardı. Bu sorun çözülmeyince öfkelenen Muhammed yedek anahtarla gidip aracını yeni sahibinin evinin önünden çaldı. Sabah otomobilini park ettiği yerde bulamayan yeni sahibi polisten yardım istedi. Aracı satın alırken yedek anahtarının verilmediğini öğrenen polis 15 suç kaydı bulunan eski araç sahibini takibe aldı. Muhammed'in sürekli gidip geldiği tamirhaneye baskın yapan polisler çalınan aracın parçalarını buldu. Milyonluk otomobil bu hale gelmişti.
Az önceki sorduğumuz çalıntı arabaya ait kasenin motoru. Kapı iç döşemesi, koltuk. Ha bu arkada da var kırmızı koltuk falan. Bunlar da muhtemelen ona ait. Yani bu da koltukları üzerinde etiketler duruyor da. Kırmızı renkli.
Polis eski araç sahibinin de aralarında olduğu 4 kişiyi gözaltına aldı. Zanlılardan 3'ü çıkarıldıkları adliyede tutuklandı.
Yeni kesilmiş. Ön tampon. Şu da yine arka tamponu.
Gözaltındaki şüpheliler lüks otomobili tamamen parçalamıştı. Otomobili parça parça satmayı planlamışlardı. Ama polisin baskını bu planlarını bozdu. Uzun aramalardan sonra bütün parçaları bulunan otomobil ise kaportası da parçalandığı için kullanılamaz halde.